Ne yapıyorsun lan deli göt veren?
İbrahim enişte. Ne yapıyorsun lan amına kodum? Çık, vuramıyorum. Aa! Vuramıyorum birader. İbrahim enişte vurma lan.
At sevgisine bak ya.
Lan Kamil ne adam ya.
Herkes bizim beygirlerimiz gibi değil ki Arif Bey.
Rüyaydı o. Rüyaydı o.
Eğer altılı ganyan olmasa atlar da...
Rüyaydı o. Rüya bile olsa altta kalamam. Ben bundan senin hesabını sorarım. Amına kodumun piçi. İbrahim enişte beni niye dövdün lan?
Ne dövmesi lan göt veren, ben seni 2 aydır görmüyorum.
Haftalardır kafamda uyuyorum. Olsun. Rüya bile olsa beni dövdün. Altta kaldım.
Lan manyaksın lan sen. Ha? Öküz. Oğlum sen insan içine çıkma lan sen.
Kafam attı. Şimdi bu makasla yarrağımı kesmeye başlayacağım.
Selamünaleyküm abi.
Selamünaleyküm kardeşim.
Abi bir yarım döner alayım.
Nereye atıyorum?
Ha?
Turşu atıyorum.
Koy abi.
Buyur kardeşim. Afiyet olsun.